Aklımda kalan birkaç cümle, bir yudum gülüş. Gidişinin ardından korku dolu günlerin getirdiği iç ürpertisi. Yokluğunun verdiği anlamsızlık hissi. Bu aşk bunları hak etti mi? Artık gelsen de ellerimdeki titremeyi, gözlerimdeki buğulu hali, içimin yangınını alamazsın. Sen yine de gel. Bu ömür sona yaklaşırken sen yine de gel ve bu kimsesizlik hali bitsin. Ben bizden gidiyorum. Belki tutmaya bir bakışın yeter. Kim bilir? Ben hala kabullenemedim ayrılığı, bağışla. Yolları taşlarla döşenmiş, içime batan dikenleri sindiremedim. Hala bir umut diyor içim, bir umut. Korkarım o umut hiç gitmeyecek içimden. O umut sobanın üzerindeki mandalina kabuğunun kokusu kadar sahici. Annesi döverken anne diye ağlayan bir çocuğun hissi kadar çaresiz. Bak yine günü kapatıyoruz. Bu kapanan son günüm olsun sensiz. Gidiyorken ben bu aşktan bir kal demen yetecek belki, kim bilir. Kafam karışık, bağışla. Yiyemiyorum, içemiyorum, uykular küs bana. Sen küstükten sonra sanki dünya küstü bana. Küçükken de küserdin ama bir bilye yeterdi yanaklarındaki gamzeleri görmeye. Biliyor musun? Sen o pamuk kalbini hiç değiştirmedin. Yine avuçlarımda bilyelerle gelsem kapına, yüreğimiz hop hop koşar mıyız parka? Yorulursam bekler misin beni ellerinde bilyelerle? Ben unutmadım gece gözlüm.
Beni defalarca tutup kaldırmanı, dondurmanın o son kısmını bana vermeni, ağaca çıkıp erik toplarken hop hop eden yüreğini ve gözlerimdeki telaşı unutmadım. Bayramda topladığımız şekerlerden çikolatalı olanları çaktırmadan benim poşetime atmanı, birlikte bulduğumuz kanadı kırık kuşun öldüğünü gizlemeni unutmadım. Seninle dünya daha yaşanabilirdi. Dünyayı değil ama seninle dünyayı çok sevdim ben. Korkuyorum bir daha gelmeyeceksin diye. Bir sürü insan gelip gidiyor bugünlerde, anlamıyorum. Herkesin yüzünde aynı telaşlı bakış. Sanki seni yitirmişim de dönmeyecekmişsin gibi. Bir de bir yer gösterdiler bana. Burada sevdiğin var dediler. Sadece adın, doğum tarihin yazıyor. Anlamıyorum inan. Seni çok özledim. Çok özledim. Ne zaman gelirsin?